Kaç kişiye ya da kaç cine hükmediyorsunuz?
Ya hükmetmek değil de hükmetmek Allah'a mahsustur tabii ki de. Şimdi ya bu mana ve hümana var, 1400 cin kavmi oluyor bu. Yani enerji bunlar. Bunlar enerji, bunlar bir insan değil. Etten kemikten yaratılmış varlıklar değil. Yani bir meclis düşünün. Ben hep hastalarıma, yani bana gelenlere, danışanlarıma, telefonda olsun, yüzde olsun, bir meclis düşünün diyorum. İlk önce bunların en alt tabakası milletvekilleri var. Ondan sonra bakanlar var. Ondan sonra da Cumhurbaşkanı'nın yaverleri var, en yanındakiler. Sonra en baş var. Bu şekilde ben mesela temizleme işlemimde de bu şekilde gidiyorum. Kavim olarak da bu şekilde anlatıyorum. Enerji varlıkları bunlar.
Yani 1400 ayrı cin kavmine hükmettiğinizden bahsediyorsunuz, doğru mu?
Yani 1400 cin kavmine hükmetmek demek başlara karşı komutlar verip onlar da o kavmin kendi elemanlarına, arkadaşlarına yapıyor.